E T V Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana haber bülteni ile karşınızdayız. Türkiye Büyük Millet Meclisi Zirai Don Olayını Araştırma Komisyonu üyeleri Kayseri'de Nisan ayında yaşanan zirai donun etkilerini araştırmak ve üreticilerin zararlarını tespit etmek amacıyla Yeşilhisar ilçesini ziyaret etti.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Zirai Don Olayını Araştırma Komisyonu üyeleri Kayseri'de değerlendirme toplantısına katıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Zirai Don Olayını Araştırma Komisyonu Başkan Vekili ve AK Parti Malatya Milletvekili Bülent Tüfenkci sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Zirai Don Araştırma Komisyonu üyelerimizle birlikte Kayseri'nin Yeşilhisar ilçesinde elma bahçelerini ziyaret ettik. Bölgedeki üreticilerimizin iklim koşullarından kaynaklanan zirai don riskine karşı yaşadığı sıkıntıları yerinde gözlemleme fırsatı bulduk. Çiftçilerimizle birebir yaptığımız görüşmelerde don olaylarının verim üzerindeki etkileri, alınan önlemler ve ihtiyaç duyulan destekler üzerine kapsamlı değerlendirmelerde bulunduk. Bu ziyaretler sadece mevcut sorunları tespit etmekle kalmıyor, aynı zamanda üreticilerimizin sesi olarak çözüm önerilerimizi meclis gündemine taşımamıza da katkı sağlıyor. Yeşilhisar'ın bereketli topraklarında emek veren tüm çiftçilerimize bir kez daha teşekkür ediyor, alın teriyle üretim yapan herkesin yanında olduğumuzu belirtmek istiyorum. Yeşilhisar Belediye Başkanı Halit Taşyapan da toplantıya dair sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Devletimiz çiftçimizin yanında. Nisan ayında yaşanan don afatından dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi Zirai Don Araştırma Komisyonu'nu ilçemiz Sosyal Yaşam Merkezi'nde misafir ettik. Kayseri Tarım ve Orman Müdürümüz tarafından ilçemiz hakkında sunum halinde briefingi dinledik. Komisyona başkanlık eden önceki dönem Ticaret Bakanımız AK Parti Milletvekilimiz Bülent Tüfenkci'ye ve diğer komisyon üyesi milletvekillerimize ilçemize yapmış oldukları ziyaretleri için teşekkür ve şükranlarımı arz ediyorum. Ayrıca komisyonun ilçemize ziyaretine öncülük eden AK Parti Kayseri Milletvekilimiz Sayın Bayar Özsoy'a da teşekkür ediyorum.
Nuh Naci Yazgan Üniversitesi Bilgisayar Teknolojileri Bölümü öğrencileri tarafından proje sergisi düzenlendi. Öğrenciler bir dönem boyunca aldıkları dersleri projelere dökerek sergilediler.
Nuh Naci Yazgan Üniversitesi Bilgisayar Teknolojileri Bölümü öğrencileri tarafından proje sergisi düzenlendi. Öğrenciler bir dönem boyunca aldıkları dersleri projelere dökerek sergilediler. Nuh Naci Yazgan Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Teknolojileri Bölümünde görev yapan öğretim görevlisi Osman Gözel, serginin detayları hakkında bilgi verdi.
Proje sergimiz kapsamında toplamda kendi dersim akabinde on iki tane proje sunumu gerçekleştiriliyor.
Bunlar nesneye dayalı programlama dersi kapsamında öğrencilerimizin gerçekleştirmiş olduğu projeler.
Nuh Naci Yazgan Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı bölümünde görev yapan öğretim görevlisi Gülsüm Kemerli de bir dönem boyunca almış olduğumuz dersleri projelere döktük diyerek şöyle konuştu.
Öğrencilerimizle beraber bir dönem boyunca almış olduğumuz e, dersleri projelere döktük. E, web teknolojileri e, adı altındaki dersimizde toplam otuz farklı proje bireysel olarak öğrencilerimiz gerçekleştirdiler. Bugün de onları sunuyoruz. E, nesne tabanlı programlamayla da birleştirdik. Güzel bir sergi sunumu oldu. E, arkadaşların heyecanları, hevesleri bizi daha da motive ediyor bu konuda.
Nuh Naci Yazgan Üniversitesi'nde öğrenim gören öğrenciler duygu ve düşüncelerini E T V Kayseri mikrofonlarına anlattı.
Merhabalar, ismim Miraç Efe Yıkılmaz. Nuh Naci Yazgan Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün e, üniversitemizde bir proje sergisi gerçekleştirdik. Bilgisayar Programcılığı bölümünün e, sezon sonu tasarladığı, herkesin gruplara ayrıldığı bir proje. E, bu projeler içerisinde sulama sistemi, otel rezervasyon sistemleri ve e, ders yönetim sayfaları var. Afişler, e, sistemler, birçok e, arkadaşımla beraber birçok proje sergiledik. E, dekanımıza ve e, Bilgi İşleri Daire Başkanlığımıza.
Ben Umut Nayman, Nuh Naci Yazgan Üniversitesi'nde bilgisayar programcılığı birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün bir e, proje sergimiz var. Biz de bu proje sergisinde yer aldık. Üç arkadaş bir sanal O B S sistemi, öğretim sistemi yapmaya çalıştık.
Kayseri Otelciler Derneği tarafından bu yıl ilk kez düzenlenen geleneksel Kayseri Turizm Ödülleri töreninde Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç ve Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın ödüle layık görüldü.
Kayseri Otelciler Derneği tarafından bu yıl ilk kez geleneksel Kayseri Turizm Ödülleri töreni düzenlendi. Törende Kayseri Büyükşehir Belediyesi turizmin dört önemli alanında ödüle layık görülürken Başkan Büyükkılıç'a da plaket takdim edildi. Törene önceki dönem Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, AK Parti İl Başkanı Hüseyin Okandan ve Kayseri Milletvekili Murat Cahit Cıngı, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, üniversitelerin rektörleri, ilçe belediye başkanları, şehirdeki oda ve borsalardan oluşan sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri katıldı. Şehrin kültürel mirası ve turizm potansiyelinin vurgulandığı gecede kış turizmi alanında Erciyes A Ş, Kültür ve İnanç Turizminde Kent Tarihi ve Tanıtımı Daire Başkanlığı, Spor Turizminde Spor A Ş ve Gastronomi dalında Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı ödüle layık görüldü. Ödüller Spor A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Ufuk Sekmen'e, Kent Tarihi ve Tanıtımı Daire Başkanı Gürcan Senem'e, Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanı Salih Özgöncü'ye ve Erciyes A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Hamdi Elcuman'a takdim edildi.
Öte yandan Kayseri Otelciler Derneği'nin düzenlediği geleneksel Kayseri Turizm Ödülleri töreninde Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, şehir turizmine yaptığı değerli katkılardan dolayı onur ödülüne layık görüldü.
MelikgaziBelediyesi hizmet anlayışını bir adım daha öteye taşıyarak dijital iletişim altyapısını güçlendirdi.
MelikgaziBelediyesi Araştırma ve Geliştirme Müdürlüğü tarafından geliştirilen WhatsApp Dijital Asistan uygulaması sayesinde vatandaşlardan gelen talepler daha hızlı ve etkin bir şekilde çözüme kavuşturuluyor. Geliştirilen yeni sistem ile vatandaşların WhatsApp üzerinden ilettiği bildirimler dijital asistan aracılığıyla otomatik olarak alınarak acil talepler anında ilgili ekiplere iletiliyor ve hızlı şekilde çözüme ulaştırılıyor. Bu sayede taleplerin gecikmeden değerlendirilmesi ve aksiyon alınması sağlanıyor. Vatandaşlar sıfır beş yüz otuz iki yüz elli üç doksan bir doksan bir numaralı WhatsApp ihbar hattı üzerinden istek, öneri ve şikayetlerini kolayca iletebiliyor. Melikgazi Belediyesi dijital dönüşüm projeleriyle hem hizmet kalitesini yükseltiyor hem de vatandaş memnuniyetini ön planda tutmaya devam ediyor. Vatandaşların ihtiyaçlarına yönelik çözüm odaklı hizmetlerine yenilerini ekleyen Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu, Melikgazi'mizde vatandaşlarımızdan gelen her talep hizmetlerimizi hayata geçirme noktasında bizlere kılavuzluk yapıyor. Vatandaşlarımızın hızlı bir şekilde belediyemize ulaşabilmeleri adına WhatsApp ihbar hattımız büyük rol oynuyor. yedi gün yirmi dört saat boyunca vatandaşlarımız talep ve önerilerini bizlere anında ulaştırabiliyor dedi.
Süper Lig'de oynadığı otuz altı maçta on bir galibiyet elde eden Kayserispor yedi takımı mağlup edemedi. Sarı Kırmızılar Sivasspor, Beşiktaş, Galatasaray ve Samsunspor'a iki maçta da mağlup oldu.
Süper Lig'de iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu sona erdi. kırk beş puan toplayarak ligi on üçüncü sırada tamamlayan Kayserispor, yedi takımı mağlup edemedi. Sivasspor, Beşiktaş, Galatasaray ve Samsunspor ile hem sahasında hem de deplasmanda oynadığı maçları kaybeden Sarı Kırmızılı ekip, Eyüpspor, Trabzonspor ve Bodrumspor ile oynadığı maçlardan da eşitlikle ayrıldı. Kayserispor, hem sahasında hem de deplasmanda oynadığı Hatayspor ve Kasımpaşa maçlarını ise kazandı. Kayserispor, Sivasspor ile oynadığı maçları iki bir ve beş iki ile kaybederken, Beşiktaş'a karşı üç sıfır ve iki sıfır mağlup oldu. Lig şampiyonu Galatasaray'a beş bir ve üç sıfırlık sonuçlarla boyun eğen sarı kırmızılılar, Samsunspor'a da bir sıfır ve iki birlik skorlar ile yenildi. Eyüpspor ile iki iki ve bir bir, Trabzonspor ile iki iki ve sıfır sıfır, Bodrumspor ile de her iki maçta bir birlik skorlarla berabere kalan Kayserispor, Akdeniz ekibi Hatayspor'u bir sıfır ve beş sıfır, Kasımpaşa'yı da iki bir ve bir sıfırlık sonuçlarla mağlup etmeyi bildi.
Kayserispor'da iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş futbol sezonunda üç ayrı teknik adam görev yaptı. Burak Yılmaz'la Sinan Kaloğlu bir puan ortalaması yakalarken Boşnak teknik adam Jakirovic ile bir virgül yetmiş puan ortalamasıyla sarı kırmızılı takımı şaha kaldırdı.
Süper Lig iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunu kırk beş puanla noktalandıran Kayserispor, otuz sekiz haftayı üç teknik adam ile geçirdi. Sezona Burak Yılmaz ile başlayan Kayserispor, yedi hafta sonra Sinan Kaloğlu ile anlaşarak yoluna devam etti. yirmi bir hafta sonrasında Sinan Kaloğlu'nun görevine son verilirken yerine Sergey Lakirovic geldi. Kayserispor, Burak Yılmaz yönetiminde çıktığı altı maçta üç beraberlik ve üç mağlubiyet alarak üç puan topladı. Burak Yılmaz sıfır nokta beş puan ortalamasına sahip oldu. Sonrasında görev yapan Sinan Kaloğlu ise on iki lig maçında görev aldı. Bu süreçte Kayserispor, üç galibiyet, üç beraberlik, altı yenilgi aldı. on iki puan toplanan süreçte Sinan Kaloğlu bir puan ortalaması yakaladı. Son on yedi haftada göreve gelen Sergey Lakirovic ise sekiz galibiyet, beş beraberlik, dört mağlubiyet aldı. Lakirovic yönetimindeki Kayserispor, bu maçlarda yirmi dokuz puan topladı. Hırvat teknik adam bir nokta yedi puan ortalaması yakaladı.
Kayserispor Süper Lig iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda oynadığı otuz altı maçta kırk beş gol atma başarısı gösterdi. Rakiplerine karşı on bir müsabakada galibiyet sevinci yaşayan Kayserispor'da en golcü isimler yabancı oyuncular oldu. Kayserispor formasıyla iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş futbol sezonunda en çok gol atan isim Duckens Nazon oldu. Nazon rakip ağlara dokuz gol bıraktı. Duckens Nazon forma giydiği otuz üç müsabakada Eyüpspor, Sivasspor, Konyaspor iki, Göztepe, Hatayspor, Fenerbahçe, Bodrumspor ve Samsunspor maçlarında gol sevinci yaşadı. Nazon'u sekiz golle Cardozo, beş golle Stephen Bahoken, dört golle Boa Morte, üçer golle Kartal Kayra Yılmaz, Carlos Mane, Ramazan Civelek, ikişer golle Hasan Ali Kaldırım, Talha Sarıarslan, birer golle Dimitrios Kolovetsios, Arif Kocaman, Ali Karimi, Josep Attamah, Mehdi Bourabia, Fenerbahçe'den Djiku takip etti.